Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu dersimizde Java'da string sınıfına göz atacağız. Nedir bu string sınıfı? E, Met sınıfı gibi bize yardımcı olan bir sınıf. Normalde Java'da string olmadığını, char'lardan birleşen değerlerinden bir string oluşturduğumuzu söylemiştik. Bakalım bunlara göz atalım. Ne demek istiyoruz? Mesela ilk derslerimizde bundan bahsetmiştik. E, hatırlamayan varsa değişkenler e, derslerinden bakabilirler. Şimdi normalde ben bir char içinde char tutan bir array oluşturayım. Buna str diyeyim adına. Sonra diyelim ki bunun içine elemanlarımızı yazalım mesela. Char olduğu için tek tırnak yazıyorduk. K O D yazalım. Şöyle. Hop, ne oldu? Şöyle L M kod L M A kodlama dedik ve bu şekilde bir array'imizi oluşturmuş olduk. Bu str array'in içinde char, char değerleri de tek tırnakla belirtiliyordu bunlar. Şimdi bunlar tek tek char'lar. Peki ben bunları string'e nasıl çevireceğim? Nasıldı? String sınıfından string diyoruz. String metin diyelim buna. Metin new string diyorum ve str yani şunun içine yazdığım zaman bu bir tek bir halde string'e dönüşüyor. Nasıl? Şimdi bunu gelin metin ekrana yazdıralım. Metin. Şöyle. Heh, kodlama diye ekrana yazdırdı. Bakın gördüğünüz gibi. Ee, aslında string sınıfı bize char'lardan oluşan, char'ların birleşimi oluşan bir nesne olarak döndürüyor. Bunu diyebiliriz. Diğer dillerde bu böyle değil tabii ki. Değişkenlik gösteriyor. Ama biz normalde bir string'i nasıl tanımlıyorduk? String e, m diyelim. Buraya da kodlama dediğimizde çift tırnak içinde bu bir string oluyordu. Yani string sınıfı bakın Java, Lang ve String'den geliyormuş. Bu bir sınıf ve default olarak Java Virtual Machine içinde bu mevcut. Ve diyor ki bu e, M'nin yanında bir string bu şekilde bir değer görürsen şu işlemi yap aslında diyor. Bunları tek tek ayırıyor. Şu işlemlere sokuyor. Sonra bunu bir e, obje olarak üretip buraya getiriyor. Yani bu bir obje olduğu için bunun da kendine ait bir metotları mevcut. Şimdi bu metotlar neymiş onlara bakalım sırayla. String'imizin str diyelim şuna. Şunları da Yorum satırına alalım ve bakalım. String nokta length. Set, bu e, str, şuradaki str'ler e, aslında benim değişken ismim. Aynı yapmayalım. E, metin diyelim buna. E, kafamız karışmasın. Girilen değerin karakter sayısını döndürüyor bize. S S O dedim. E, metin nokta length dediğimde bunun boyutunu bize verecek. Bakın yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi boyutta diyor. Concat iki tane string'i birleştirmeye yarıyor. Mesela string metin iki dedim. Kodlama vakti diyelim. Hatta şunu da başına bir de boşluk bırakalım. Bu iki string'i birleştirmek için concat de kullanılıyor. Aslında artı da kullanılabiliyor. Yani ben metin artı metin iki de diyebilirim. <laughs> Metin iki de oyun gibi oldu. Ondan sonracıma bunun yerine şunu da diyebilirim. Metin nokta metin nokta concat diyorum. Ve metin iki diyorum. Bakalım ikisi de aynı sonucu verecek mi? İkisi de bize kodlama vaktini verdi. Şimdi index of diye bir olay var. Bu ne demek oluyor? Ben bu string'in içinde ki mesela şu L kaçıncı indekste olduğuna bakmak lazım. İnde, bu, yani onu söylüyor bize. İndeksler sıfırdan başlıyordu çünkü Java saymaya. Sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç. Array'lerde gördüğümüz indeksle aynı mantıkta. Ben diyorum ki metin noktası nokta e, index of tek tırnak. Neden tek tırnak? Çünkü bu bir char karakter. Char'ları buluyor bize. Çünkü char'ların birleşimiydi bu. L'yi ver dediğimizde bize sıfır, bir, iki, üçü vermesi lazım ve üçü verdi. Aynı bu sefer charAt. CharAt dediğimiz olay ise bu sefer indisi bizi kelimeye dönüştürüyor. Yani metin nokta charAt dediğimde charAt daha mantıklı sanırım. Telaffuzunu bilemedim. Mesela e, O harfini istiyorsam bir yazdığımda buraya bana o string'in şeyini veriyor. Unutmayın bakın. Hangi string'de işlem yapacaksam o string'i yazıyorum. Bu bir nesne oluşuyor. String'den nokta deyip bu fonksiyonlarını kullanıyorum. Sonra ne var? Compare to var. İki e, e, şeyi aslında iki şey değil. Yani onu tanımlayabiliyoruz aslında. Girilen değerler birbirine eşit mi değil mi e, diye bakıyor. Compare. Bu compare to dediğimizde büyük küçük harf duyarlı olarak karşılaştırıyor. E, değilse yani küçük büyük harf duyarlı istemiyorsak compare to ignore case dememiz lazım. Şimdi bu kadar şey ezberleyecek miyiz? Hayır. Tabii ki ezberlemeyeceğiz. Bunlar lazım oldukça Google yazıp da bulabiliriz ya da metin nokta deyip e, burada bir sürü bunlara, buna ait şeyler çıkıyor. Buradan da bakabilirsiniz. Daha sonrasında contains diyor. Mesela bu ne demek? E, dahil mi? İçinde var mı böyle bir şey? Yani ben e, kodlamanın içinde lama diye bir şey var mı diye döndürmesi lazım. True döndürüyor. Gördüğünüz gibi lama diye bir şey var çünkü.
Ee, ondan sonracıma ends with diye bir şey var. Diyor ki ben buraya M A yazarsam bu metin sonu M A mı? Evet. Mesela ama sadece M yazarsam bitişi yani. True verdi. Pardon. Contains dedik buna çünkü. Çok özür dilerim. End with olması lazım. Şimdi M dediğimde false dönmesi lazım. Evet. M A dediğimde true döndü. Yani bitişine bakıyor string'in. Daha sonra replace o muhabbeti var. Ben mesela kodlama hello diyelim. Hello. Hop, mikrofonda bir şey oldu. Heh, düzelttim. Hello diyelim. Ben mesela bu hello'yu vaktiyle değiştirmek istiyorum. Nasıl değiştireceğim? System out println bunları ekrana bastırmak için yapıyorum. Metin nokta replace diyorum. Ee, daha sonra benim arayacağım şey geliyor. Hello hangi kelimeyi neyle değiştirelim? Vaktiyle değiştirelim diyoruz. Bakalım o olacak mı? Oldu. Normalde kodlama hello, hello'yu bul diyoruz. Bunun aynısını bununla değiştir diyoruz. Replace bu işe yarıyor. Str to lowercase e, dediğimiz muhabbet ise metinin yazısının hepsi e, büyük. To lowercase dersem bunların hepsinin boyutunu küçültmesi lazım. Küçük harflerle yazıyor. Str yani e, string nokta string nesnesi nokta to uppercase ise bunları büyük harfle yazar. E, bu şekilde bir sürü e, stringlerin e, metotları var. Şu en çok kullanılanlar bunlar. Aslında dediğim gibi metin nokta dediğimde burada aslında bir sürü e, metot girebiliyoruz ama bunlar her zaman işe yaramıyor. Yani işe yaramıyor derken her zaman kullanmadığımız şeyler, evet işe yaradıkları için burada. Bakın burada start with var. Start with de mesela mesela end with'i gördüğümüze göre M ile bitiyorsa mesela ko dersem ko ile başlıyor mu bu cümle bu string'de e, düşünebiliriz. Daha sonracıma trim var, boşlukları siler, yandan soldan boşluk varsa gibi burada bir sürü şey var. Aslında biz aradığımız şeyi, yani bu mantığı bildiğimiz sürece mesela biz Google'da İngilizce veya Türkçe Java stringlerde boşluk silme dediğimizde zaten bize direkt trim fonksiyonu çıkacak. Aa diyeceğiz ki biz e, bu e, sınıfların sınıflarını e, string sınıflarını öğrenmiştik ve bunun böyle bir metodu varmış deyip hemen kullanıma geçeceğiz. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.